Herkese günaydın. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben iyiyim. Şimdi çocuklar, ben torunlara geldim. Bu arada yaprak dolması, yaprak sarmıştım biliyorsunuz. Evde pişirmedim ve torunlara bugün onu pişireceğim. Şimdi yaprağım buzluydu. Ben o buzlu yaprağı çözülsün diye biraz kaynar su üzerinden döküyorum ve onu boşaltıyorum lavaboya. Buzlu olduğu zaman bir buz kokusu oluyor, olmasın diye. Şimdi çocuklar, ben ne yaptım? Ben şimdi içine nar ekşisi, hakiki zeytinyağı koydum. Bir de 1,5 portakal sıktım. Portakal dolmaya, yaprak dolmasına, sarmasına yani çok aroma, güzel bir aroma katıyor. Şimdi bunu da küçük açelyama koydum. Bu da açelyanın. Onlar çok yiyemedikleri için her gün değişik yemekler onlara az yapıyorum. Tabii buraya büyük bir tencere yaptım ben. Burada büyük bir tencere gidiyor. Şimdi canlarım, ben yemeğimi koyayım. Bu arada torunlara da kahvaltı hazırlayacağız. Şimdi ne yapalım? Evet, şöyle bir koyayım. Gelince önce mutfağı topluyorum. Bu arada yani çıkarttıkları çocukların yedikleri tabakları çıkarıyorlar, bardakları içine koyuyorlar, cipsisini, şeyini, onlar birikiyor tabii. Ben şimdi onları temizledim. Şimdi anneanne ne yapsın? Anneanne şimdi bakın dolmaya koydum ben içine. Her şeyini koydum. Şimdi böyle portakal suyunu da ilave edeyim. Buna çok koyacağım tabii. Buna az koyacağım. Buna. Bu az olduğu için çok güzel bir aroma veriyor gerçekten. Siz de bir denersiniz. Çünkü bu etli değil, zeytinyağlı dolmamız canlar. Zeytinyağlı olduğu için zeytinyağlıya portakal aroması yakışıyor.
Şimdi bunu da küçük torunuma, küçük kızçeme pişireceğim. Bir de şimdi ben şimdi dolmanın altına da üstüne de bundan alıyorum. Aa, dün Kızılay'a gittim. Aslında bundan bir takım daha alacaktım. Bir aşağıda duruyor. Yukarıda alt üst iki büyük. Küçük tencereyi de iki küçük yukarıda bulunmasını istiyorum burada. Şimdi ben bunun üzerine bunu koydum ve yeterli olmuyor bastırmaya. Dolmalar dağılmasın. Biliyorsunuz ev hanımları bilir de yeni yetişen gençlerimiz bilmez. Bir de tabak koyacağım <laughs> kalkmasın. Şimdi topraktan aslında dolma şeyi oluyor delikli delikli ama ne bileyim ben o toprağı almadım, kırılır mırılır <laughs> yani. Orada almadım, ben böyle idare ediyorum. Şimdi dolmamız burada pişsin Allah'ın izniyle. Şimdi canlarım, bu da biraz salsın. Açelyamınkini de biraz geç pişireceğim. Akşam 6'da yani sıcak olması için. Bunu da torunlar öğleden sonra 2'de 3'te yerler. Bunu erken pişireceğim canlarım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi <laughs> ben dün gezdim tozdum. Ne güzel 3 tane videom vardı. Yani çektim çektim ama maalesef tam o videonun sonunda oradan bir eşarp alayım dedim. Hem bakıyorum geç içeri dedim, video çekiyorum, sakıncası var mı? Yo dedi. Yani orada 3 kişi var çalışan. Aa, içeri girdim, bir tanesi videoyu sil de sil, sil de sil. İşte böyle biraz bir baştan niye veriyorsun orada çalışanına madem yasak? Neden çalışanına izin verdiriyorsun? İzinsiz zaten bu çekimler olmuyor. Yasaktır biliyoruz. Ama izin verirsen çekebilirsin. Yani böyle. Canlar, videom çöpe gitti. Metronun da alt kısmında da izin vermiyorlar. Orada da dükkanlarda izin veriliyor çekmeye. Alışverişe gidiyorsun, çekiyorsun ama görevli. Orada görevli var kapıda. Tabi oradan geçerken bir makine kapılarının altından geçiyoruz ya. Yani oraya bir tane şey var. Orada bir güvenlik görevi var. Aa, sil de sil. Ne olacak senin kapını? <laughs> Senin kapını yiyecekler mi? Güvenlik kapısını. Hayret edecek bir şey. Neyse ben de onu da sildim. O da 10 dakikalık bir videoydu. Onu da bir sildim. İşte böyle.
Yani öyle canlar işte. Böyle dışarıda böyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Ne güzel şeyleri çekmişim. Çiçekçiye gittim. <laughs> Çiçekçide geçerken çiçek baktım. Çekiyor. Tabii ondan da izin alacaksın haliyle. Ne dese beğenirsin, çekebilirsin ama 100 lira bırak. Bak 100 TL bırak. Görüyor musun bak ne aç gözlü insanlar var. Ya ben senin bedava reklamını yapıyorum orada. Yani Kızılay'da senin çiçeklerini gören çiçek almaya gelir. Mübarek insan. Dedim ben de seni de çekmiyorum ve çiçeğini de göstermiyorum. Hayır işte böyle. Canlar maalesef böyle yani. Şimdi ben tostlarımızı yapalım. Bu arada iki tane <laughs> bez aldım yanıma. İki tane bir de tost istiyorlar bugün. Dün annesi çıkarmış çift çift ekmekleri. Bayatlamış tabii. Şimdi onları. Portakal da yarım kaldı. 1,5 yaptım ya. Şimdi ben yapayım. Bunların tostlarını yesinler. Akşam gittiler alışveriş merkezi. Gezdiler, tozdular, geldiler. Bizimkiler tabii. Kaan krampon aldırmış. Irmak ne aldı onu da bilmiyorum. <laughs> O da işte kıyafet de almış annesi. Çünkü onlara kıyafet alacaktı. Bu yüzden götürdü. Hem gezdireyim hem yemek. Kaan dönerciye gitmesini çok seviyor. Böyle. Yani hem ziyaret hem ticaret yapmışlar yani. Tamam işte böyle. Oh işte bakalım. Allah. Allah Allah. Şimdi önce bir sucuklarımızı pişirelim. Yarın da misafirimiz gelecekmiş. Ahmet Efe gelecekmiş yarın. Yarın da. Yağlamayı yarına bıraktım. Kayseri yağlamasını. Çocuklar sever. Kan gibi. Çocuklar mantıydı, Kayseri yağlamasıydı ama sorarım gene kendilerine neyi istiyorlarsa onu yaparım. Yarın inşallah. Yumurtamı haşladım. Çayımı yaptım. Kaan çay içiyor. Şimdi canlarım böyle işte.
Yapalım da yesinler çocuklar. Dün gittim tabii, ne olacak? Kaan hiç kahvaltı bile etmemiş. Kaan anneannesi yokken vallahi hiç doğru düzgün bir şey yemiyor maalesef. Kaan o da üzüldü. Irmak yumurta kırmış, sucuklu yumurta pişirmiş yemiş. Bir de Kaan top oynamaya çıkmış mı o haliyle? Ya işte böyle. Ama çocuklar böyle işte. Aç karnına geziyor. Ha. Açlığın oyun oldu mu, maç oldu mu Kaan? Açlığını da hatırlamıyor değil mi? Gerçekten hatırlamıyor. Kaan öyle. Kaan çok işte. Aç filan geziyor. Geziyor canım. Ay, dolmaya biraz tereyağı. Açalım dolmasına tereyağı koyacağım. Evet canlar. Şimdi ekmekleri hazırlayayım ben. Bir yandan da yumurtayı şey yapayım. Soyayım. İçine tuz attım bakalım. İnşallah soyulur. Bakacağız bakalım. Dolu parça parça ekmekler dolu. Parça parça dolu vallahi. Oh oh. Allah maalesef. Şimdi bunlar kuşlar olacak da. Hı. Hı. Dolma da var ya, bu tencere çok yüksek değil. Evdekini getirdim. Kıstım altını. Heh, böyle kısık olarak kaynasın. Kırıkları atmak yok, çok günah. Kırıkları yiyin, olur mu? Benim gibi yiyin. Kırıkları atmak çok günah. Yani düşünün bak. Bu savaşta Gazze'de yani ekmek bulamadılar. Bu sade unları tükettiler. Yani çorba yaparak otları yediler. Yani hiçbir yardım girmedi. Onları bir düşünelim. Ve onları düşünerek hareket edelim canlar. Yani bazı insanlarımız var maalesef. Vicdansız biraz. Ekmeklere atıyorlar. Ekmeğe hiç değer vermeyen kişiler var.
Çok günah. Düşünün yani. Bak bir de Müge Anlı'da ne izledim canlar, size anlatayım. Müge Anlı'da şu kapalı aile, kapalı aile, çarşaflı tarzı. Almanya'da yaşıyorlarmış. İki kardeş, iki kardeş de evliymiş bunlar. İki bacı, iki erkek kardeşler. Sen şeyde internetten bir tane bir şey şifacı diye birini indiriyorlar. Ona arıyorlar. Onlar var ya bir kandırıyor gencecik. Genç kadının biri 26 yaşında. Ablası biraz büyük. Ablasını da yanına takıyorlar. Bu şarlatan bunları <laughs> Almanya'da şey çıkacak, savaş çıkacak <laughs> diye Almanya'da bunları Türkiye'ye alın çocuklarınızı kaçın demiş bunlara ama önceden o gençleri, o ailenin annesi babası da, kızların annesi babası da inanmış. 8 tane daireleri varmış bunların. 8 tane dairenizi satın. Hemen kaçın. Savaş çıkacak. Sen kandırsın. Ama çok cahil gençlerimiz var. Gençler ne olur bu şarlatanlara inanmayın ne olur ya. Bunlar var ya böyle ocağınızı da dağıtırlar, söndürürler. Çoluğunuz çocuğunuz perişan olur. Yani inanmayın bunlara. Ne olur inanmayın lütfen. Bunlar sizlerin tek amacı sizlerin paranızı almak. Bir de o yetmemiş gibi 20 yaşında oğlu varmış. Şu şifacı kadın şifacıyım diyor ya. Oğlunu Mehdi ilan etmiş. O 26 yaşında bir gencimizi oğlunla evlendirecekmiş. Tek amacı onun dairelerini almak. Onlara konmak evlerine. Amacı o. İnanmayın, inanmayın yani. Ama Müge Anlı'nın eline yakalanan kurtulamaz. O şifacı, <laughs> şifacıyım denen kadın şimdi onun bütün pislikleri ortaya çıkacak. Hepsi çıkacak ve tutuklanır yani. Tutuklanır. Bir de konuşuyor, diyor ki ben diyor bir şey yapmadım. Bir de evine almış. O genç kadınları evine almış. Evindeymişler. Evli kadını düşünebiliyor musunuz yani? Evine almış. Kandırmış onu. Resmen evinde yatırıyor.
Kocaları şikayetçi oldu. Yani diyor oğlum 20 yaşında diyor, oğluma mı alacak? Ya 20 yaşında çocuk 40 yaşında kadını alıyor yani. Kimi kandırıyorsun sen? Kimi kandırıyor? Alıyor. Alıyor yani. Parası için alıyor, bunu yapıyor. Bir de onu Mehdi ilan etmiş. Allah aşkına. Bu dünyada Mehdi yok ya. Mehdi öbür dünyada var. Mehdi zaten Mehdi'yi göremezsiniz. O görünmez. Mehdi görünmez. Peygamber Efendimiz gibi, Allah-u Teala gibi Mehdi görünmez yani. Böyle saçma şeylere niye inanıyorsunuz? Herkes kendini Mehdi ilan ediyor. Şaşıracak. Geldiler. Müge Anlı'ya geldiler. <laughs> Anneleri de peşinde. Kızların amcaları. Kızların amcaları çıktı. Amcaları da var ya, onlara ateş püskürüyor kızlara. Bir de Tata ne yapmışlar biliyor musunuz? Eltilerine, eltileriniz büyü yapmış size demişler. <laughs> Kaç eltiyseler bunlar artık onu da bilmiyorum. İkisi kardeş. Gerçekten bak şey, iki kardeş aynı haneye evlilik yapmayın. Şimdi birinde sorun çıkınca, bir evlilikte sorun çıktığı zaman diğeri de yıkılıyor. Çünkü aileler birbirine düşman oluyor. Onun için bunu yapmayın lütfen. Yani erkekte saklayın, başkasına verin. Başkası ayrı ayrı insanlardan evlilik yapın. Yani yürümüyor. Yürümüyor. Birinin yuvası bir sorun çıkıyorsa öbürkünde de çıkıyor. Öbürkünün de huzuru o ailede olmuyor. Olmuyor. Onun için yapmayın bunları. Hepiniz şey yapın. Ayrı, ayrı kişilerle evlenin. Bir de akraba evliliği yapmayın. Akraba evliliği yaparsanız işte evlilikte sorun çıkarsa akrabalar birbirine düşman oluyor. Onu da yapmayın. Onu da yapmayın lütfen. Yani gidin, hatta çocuklar sakat doğuyor. Çocuklar sakat doğuyor yani buna hakkınız yok. Çocuklara bunu yapmaya hakkınız yok. Beni bizde biz göçmenler 7 köke kadar akraba evliliği yapmayız. Asla. Yok bizde. Tavana da şurada Artık ilave tost yaparım da isteyen istediği kadar yesin. Kaan yiyor maşallah, bir ekmeği yiyor Kaan. Kaan'ım yiyor. Yesin, afiyet olsun, büyüme çağında. Şimdi yiyor, sonra saatlerce yemiyor. Saatlerce yemiyor. Doldurayım sucuğu, afiyetle yesinler. Şu Giresun'u ne yapıyordu? Tost ekmekleri. Ne gerek var tost ekmeğine? Normal ekmeği kes yap tostunu. Tost ekmeğinin içine salamları dolduruyor, kaşarları böyle. Kadın bol para çok, ne yapsın? Ay. Dolduruyor. Sonra da zaten kalori yani. Bir de kaşarıyla o tost ekmeklerini tereyağının içinde tavaya alıyor. Tavadan alt üst ediyor, orada pişiriyor onu. Tost makinesinde pişir ki o kadar yağ içmesin yani. O yağ içtikçe o çocuğa kalori o. Ne oluyor? Yani karaciğer yağlanması, bilmem ne, hepsi oluyor. Öyle. Niye öyle yapıyorsunuz? Ha şimdi tostları kim bastıracak? Irmak. Kim geliyor? Tostları gel bastır. Anneannem. Ben de yok. He. Saçını taradı. Ha yavrum, bir tane bez al anneanneciğim. Sonra yok, hiç değil.
Zaten kötü mü?
Çok güzel. Bastır anneanne, ben de yumurtaları. Evet canlar, işte böyle bu şarlatanlara inanmayın.
Ne kokuyor?
Dolma bir şey.
Şarlatan.
Sucuklara. Müge Anlı'da izledim. Kaan'cığım. Gel. Gel gel. Video çekiyordum. Müge Anlı'da gördüm de. Bunu bahsediyorum.
Anne.
Kaan gel. Ne çıkarayım başka reçel mi?
Çilek.
Tamam. Çilek reçel çıkaralım. Yumurtalar. Bu neymiş bakın. Çilek reçeli. Ay, peynir meynir de istiyor musunuz?
Ben istemem. Ha şey, benim sevdiğim peynirden varsa onu alırım.
Kaan'cığım şu altınlar senin doğum günü hediye.
Aa var.
3 tane ben hiç bakmadım bak.
Herhalde kandırmamıştır beni.
Gebermiş. Doğru sen.
Bakmadan altın mı aldın?
Bakmadan aldım, içine doldurdu valla. Bilmiyorum kız.
Bakmadan alma. Seni kazıklarlar belki.
Dövizciden aldım ya, dövizciden.
Belki seni kazıklarlar bak. Dikkatli ol bak ha. Bakıp ki.
Kamera gösteriyor benim ne aldığım. Çıkmazsa gider. Atakan. Eline dök. Ha 3 tane tamam.
3 ay.
24 ayar.
Evet.
Ha tamam.
Oha çok almışsın.
Güle güle harca anne.
Harca. Ne alaka?
E canım gene annen size harcıyor. Yani kenarda parayı eriyor ya çocuğun. Parayı versem eriyor şimdi o para.
Al.
Alsam erimez.
Elimi yak.
Aha. Bakalım soyulacak mı Irmak içine. Irmak sen ne aldın dün?
Kıyafet aldım, ayakkabı aldım. Dur, aldım ayakkabıyı göstereyim.
Hayır. Göster, abin trampon almış.
Çok güzel ayakkabı aldım maşallah.
Annelerini soymuşlar. <laughs> Aa çok güzel.
Baksana.
Sen kaç para verdin onlara?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Abim 1000 lira vermiş. Çok güzel.
Belki yok yazmıyor.
Güle güle kullan. İyi oldu.
Bir de kıyafet aldım.
Annem eve gelir gelmez alacak altınlar.
Onu göstermeyeceğim.
Bilmiyor mu?
Ha?
Ya bilmiyor mu? Annem eve gelir gelmez altınları alacak.
Zaten senden şüpheleniyor.
Annene vereceksin zaten.
Ha.
Annem biriktirsin size.
Hayır zaten vereceğim de.
Ben size harçlığınızı veriyorum. Annen arabasını değiştirecek ya, biriksin.
Ay, elimi fena yaktım.
Annene de 10 gram altın borcum var, onu vereceğim. Onu da alacağım.
Oldu mu artık?
Dur bak bakayım. Bakayım soyulmuyor. Yumurtalar çok taze. Dur şimdi yağını koyalım. Aman bu erimesin.
Şuraya elim değdi.
Ne yediniz dün?
Abi biz dün ne yemiştik?
Abim döner yemiş. Bastı.
Yok, hepimiz aynı şey. Yani
İskender işte.
ay tövbe.
Abin İskenderci. Ben bu İskender'i yiyemiyorum.
Dikkat et ha, kapıyı kalmış. Orayı.
Bir şey olmaz. Kalsiyum.
Ağzıma gelirse kal.
<laughs> Bırakmıyorum bir derece de. Yumurtanın kabuğu çok faydalı. Kalsiyum. Ezip de
Onu yiyecek halim yok yani.
yani kazayla giderse bile zararı yok. Ama bak soyulmuyor.
Yani ağzıma gelirse midem bulanır. Kalmış bak. Dikkat et.
Nerede?
Kalmış.
Sen ayıkla. Aldıysa o kadar. Yakın gözlüğünü takmadan görme.
Ha? Yok nasıl inceliyor?
Aldım.
Şuna bak. Kalite kontrol.
Bir tane kalmış ama onu attım.
Bak gözlerin görüyor. Yani soyulmuyor. O kadar taze ki yumurtalar.
Oo çok güzel.
Ha, onu şimdi oradan tabak çıkar. Al diğerini koyalım. Haydi. Vallahi dün ne güzel soyduydum. Hem tuz koydum. Hem de soyulmuyor.
Kaç tane yumurta?
Vallahi 6 tane pişirdim. Yiyorsunuz. Ben ne yapayım?
Yok abimle bana değil.
He, abin iki yiyor da. Bir tane bana kalır. Sen 3 tane yesen, 3 tane.
Yani 3 tane mi pişirdim?
3 tane.
O abime.
<laughs> 3 tane yumurta yiyor. Açlarını satıyor.
Ya çok seviyorum. Açelya mı?
Atölye diyor. Atölye de yiyor da Irmak 3 tane. Aa Irmak. Atölye'nin bir mesajı var bana sesli. Doğum günümü kutluyor. Babacığım doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Dinlesene videoyu kapattıktan sonra.
Sonra izleyeceğim. Seni çok seviyorum. Baban arkadan da babaanne bana bu bebeği alır mısın diyor. Bir de bebek gibi. <laughs> Ya öyle.
Zilli diyor.
Canım benim. Akşam gel.
Koydun değil mi?
Ha?
Koymuştum koymadım sandım.
Koydum. O kadar çok oyuncak götürüyor ki kreşe. Babası oyuncağını taşısın, Açelya'nı taşısın. Kucağında bir tane bir hayvan var böyle geyik gibi bir şey. O kucağına da sığmıyor.
Onu ben hediye etmiştim.
Şimdi mi aldın onu? Ne zaman?
Hayır, ben onu doğum gününde hediye etmiştim.
Öyle mi?
Evet.
Ha, geçen sene mi hediye etti?
Onu taşıyor. Geçen sene değil onu. Birinci yaş gününde.
Hayır hayır, o geyik değildi.
Geyik.
Hayır, bunu yeni almışlar beyaz. Kuzu gibi koca. Bunun belki de.
Yok ben ona bir tane geyik hediye etmiştim ya.
Bu geyik değildi o.
Hatırlamıyor musun?
Yani başka bir şey hatırlıyorum.
Geyikti, geyikti o. Geyikti.
O yuvarlak pembe bir şeydi. Bu beyaz bir şey. Bu yeni.
Hayır ben o pembe değildi. Ben parfümü asla vermem. O benim ayıcım.
Bu yeni yeni ya. Dayınlar yeni almışlar bunu. Aha. Geçenler almışlar. Gördüydüm.
Bu bana mı?
Aha.
Evet, tamam.
Olsun bir şey olmaz. Ekmekler biraz ipalıydı. Allah canlar soyulmuyor. Çabalıyorum burada soymayı.
Anneannem ben odamda yiyebilirim.
Hayır sofrada.
O zaman telefon getirdim.
Telefon getirdim. Bak bak bak.
Film izliyorum.
Ne izliyor?
Bir tane film işte.
İzle. 3 tane zor soydum. Aslında var ya, hem suya koydum.
Soyulmuyor taze. Ama ne kadar suya koyarsak o kadar daha kolay soyuluyor ya.
Bu arada yemek yerken bizi çekmedi.
Ya doldu videonu zaten kapatacak.
Tamam, çok iyi o zaman.
Şurası.
Oldu. Yani.
Ah, koyacağım.
Dur.
Ne koyuvereyim ne olacak?
Ay, elime soğuk su.
Irmak fişini çek de onun sıcaklığı yeter ona. Sonra sen mayonez de istiyorsun. Çek fişini onu. Çek ya.
Yok, iyice pişsin öyle çek.
Onun sıcaklığı yeter. Sıcaklığı yeter yeter. Şey peyniri mi yiyeceğim? Hı, krem peyniri.
Şunu yiyeceğim. O çok az kalmış. Onu sen suya verelim.
Bitmiş mi?
İster.
Tamam. Al, al ne yine al. Sen normal.
Şu var ya, şu anda almasına gerek
Şu anda var. Evet. O ne? O lahana mi? Lahana mi?
yok.
Lahana. Bu da lahana. İşte lahana.
Evet.
Ah.
Pişti.
Tamam. Ona tabak aldın mı?
Elim acıyor.
Oo.
Elimi yaktım ya, acıyor.
Yarısı kaldı yumurtalar.
Bu tabakları koyuyorum bu arada.
Evet canlar. O da olur mu? Şey alsaydım. Evet canlar. Videomu beğenmeyi, bana destek olmayı, bol bol mesaj. Videolarımı izleyin sonuna kadar. Üzerinden geçmeyin. Olur mu? Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Babaanne ben yarım ekmek yiyorum.